e, şey olarak görmedim.
Olmadı. Anladım. Ha, Nurda Gül'le ne oldu?
Nurda Gül'den pek konuştum. E, yalan değil, konuştum. Kendi memleketime yakın dedim.
Tamam.
E, eğer dedim konuşmak istersen,
Hı.
yani ben açık sözlü bir insanım. Yani ben e, eğer ki dedim istersen dedim.
E sadece onu söyledi dün. Onu konuştuk dışarıda.
E, güzel bir şey, bir şey yok bunda.
Ha, onu konuştu. Numarayı demiş de Yılmaz Bey numara falan demişti. Dün onu konuşmuştuk reklam arasında.
Hem numara e, konusu oldu. İlk önce numarayı şey yapmıştı. Geri ben almıştım numarayı. Numarayı aldıktan sonra e, geri benden numarayı istedi. Dedi ki ne numara ne yaptı? Ondan sonra geri numarayı verir misin dedi. O esnada da Yılmaz abimiz gördü.
Sen Nurdagül'ü kendine daha mı yakın gördün?
Doğrudur onu. Hem memleketli olarak daha yakın gördüm. Biraz giyim olarak, e, yöresel olarak da biraz daha yakın gördüm.
Evet. E Hanife'ye söyleseydin bunu ya Hanife, o daha yakın.
He.
Ya bu kararlar neden böyle oldu biliyor musun? Zaten en başından beri gözü dışarıda. Yok o bana bakıyor, bu yok bana bakıyor.
Hayır hayır, gözüm dışarıda değil. Sen sen zaten hayır olur mu ya?
Zaten bir dakika sen kendin söylüyorsun. Yok dışarıda, dışarıda yok o bana bakıyor, yok bunu yapıyor.
Abdurrahman dur konuşsun Hanife. He.
Sen bana samimi değilsin. Ben dedim karar vermeden sana samimi olamam.
Evet.
Ondan sonra yok e, bir de zaten kafasını önce formatlaması lazım. Nişanlısında haklı.
Kendisi ilk önce.
Saat sabahleyin nişanlısıyla konuşuyor yanımda.
Kendisi ilk önce bunu yapması lazım Seda Hanım.
Kimin nişanlısı?
Nişanlı
Nişanlı mısın sen?
Kendisi kendisi yapması lazım.
ayrıldı, nişanlısı vardı. Altı gün önce ayrılmış, öyle gelmiş. Onunla konuşuyor hala.
Ben konuşmuyorum.
Hmm.
Hayır. Hayır, o konuda yemin ediyorum ben onunla konuşmuyorum.
Ya lütfen ya, daha hala benim yanımda konuştu serviste ya.
Bak. Şimdi şimdi ben e, Seda abla, şimdi ben bununla çıktım, ser, e, yemek yedik, abimgile götürdüm, kardeşime götürdüm, konuşturdum bunu.
Yapma gözünü seveyim.
Kimi?
E, Hanife'yi.
Hanife'yi.
Hanife.
Sen bir dakika altı gün önce mi ayrıldın nişanlından?
Hayır, altı gün değil.
Öyle gelmiş.
Altı gün değil. Sadece bana atılan mesajda gördü altı gün önce işte ayrıldın, senin oraya ani çıkışın ne oldu?
Hayır hayır hayır, hayır. Kendisi yanımda konuştu Seda Hanım.
Bilmem ne.
He.
Ben dedim evlilik istiyorum.
Kendisi yanımda konuştu.
Ne?
Yanımda konuştu. Bir de şöyle bir şey var zaten.
Hayır, ben olumsuz olduğundan dolayı konuştum abla.
E madem nişanlıydın, evlilik isteyen kız onu bırakıp da niye buraya geldin? Nişanlın da haklı.
Benim orada zaten belirli bir şeyde olumsuz olduğundan dolayı geldim ben abla.
Nişanı attınız mı siz?
Yani nişanı attık, ben herhangi bir şeyimiz yok.
Doğru söyle bak.
Ha, attınız nişanı.
Yemin ediyorum attım.
Seda Hanım bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bak kız buraya gelir. He.
Yok, yok hayır abla.
Yani e, hani böyle e, seninle işte samimi olamıyoruz. Şey yapamıyoruz.
Şimdi Hanife bana karşı bir şey yaptığını bir söylesene.
Ben dedim ki karar anını ver. Bak sen benim kararlarımı neden sen değiştirdin.
Bana karşı bana karşı ne yaptın, ne yaptın?
Sen değiştirdin.
İlk çıktığımızda ne yaptın sen?
Hayır bir dakika dinlesene.
Ya sen ne yaptın bir söylesene.
Ya bir dinle daha. Sen değiştirdin.
Bu çözülmeyen bir problem. Şey, e, problem.
Hayır Seda Hanım bir dakika. Bir dakika bir dakika.
S- e,
Bu çözülmeyen bir problem.
Bir şey söyleyebilir miyim?
yönetmen Nurda Gül'ü şuraya yolu hocaya yolluyorum.
Yani bunu bir çözecek bir insan varsa o da kendisi iyi biliyor çözecek kişiyi.
Resimler alırsan. Heh, geç oraya otur.
Seda Hanım.
Tamam.
Şuraya otur. Heh.
Olur mu ya?
Kararlarımı bak ben üç gün boyunca denemeye aldım.
Ne verdin? Karar ne verdin?
Oturuşuna, kalkışına, hareketine, karar anına kadar dikkate aldım.
Doğru. Doğru.
Hani
Olabilir.
Aldın doğru.
kontrole aldım.
Evet.
Ama karar anına kadar her şey farklı. Her şey farklı.
Hayır, yalan Seda abla. Hiçbir konuda bir insan evliliğe adım atar, bir şeyler söyler bana.
Ben kararımı vermeden evlilik
Ya diyorum e, Hanife ne istiyorsun, ne yapmak istiyorsun ya da derdin ne?
karar vereceğim dedim ondan sonra.
Hanife geliyor kafasını böyle çeviriyor. Sanki manzara İstanbul'u hiç görmemiş de İstanbul'u seyrediyor.
Yani benimle. Ben de diyorum ki karar vermeden labali olmak istemiyorum seninle.
İstanbul'u seyrediyor. Hayır, ne labali olması ya? Hanife bir şey yiyeceğim mi?
Hanife haklı.
Hanife şunu istiyor mu? Hanife bunu istiyor mu?
Haklı.
Hanife'nin
Yani ne yapayım? Sonra Sonra ayrıldıktan sonra
Peki.
Yemin ediyorum yok.
ulaş.
Ya Abdurrahman, Hanife'nin dediği haklıysa, eğer sizin nişan daha bitmediyse eski nişanlın gelip burayı basmasın kızcağız şimdi.
Hayır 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 öyle bir şey olabilir mi ya? Hayır, isterseniz e, ablalarım var, ablalarımı da aratabilirim.
Kendini aklamaya çalışıyor.
Ben nişanı bitirmişim.
Bir dakika Abdurrahman. Ne dedin Hanife?
Kendini aklamaya çalışıyor. Yağ gibi üste çıkmaya çalışıyor.
Ne hatlamaya çalış? Şimdi Seda abla bunun öyle bir kafasında bir problem var ki ne?
Benim sonuçta bir çocuğum var.
İnan ki diyorum bu problemi hiç kimse çözemez. Yani buraya ben değil de başkası da gelse çözemez. Bunu bir kişi çözer. O onu çözmüş, o da onu çözmüş.
Kim?
Özer Bey.
Ve onu söylüyor, onu konu açıyor.
Onu unutmamış, hiçbir zaman unutmamış. Şarkı söylüyor, şarkı söylüyor.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
E anlamlı anlamlı.